Tamam, biz buradayız. Sizin kalplerinizdeki sevgiyi ve dualarınızı getiriyoruz buraya. İnşallah bu pandemi bitecek ve güzel günlerde tekrar beraber olacağız. Bu sene çok özel bir şey oldu. Anma etkinliği oldu. Tabii onlarla beraber şarkı söyleyip beraberce bir duyguyu paylaşmak farklıydı. Ama bu sene çok güzel bir şey oldu. O anlatım kısmını da Okan'a bırakıyorum. Ama lütfen diyorum ki kalplerde barış sevgisi hiç bitmesin. Esasında ben şöyle düşünüyorum. Bugün yani Şubat'ın 7'sinde bu kadar harika bir hava olması, bu vapurun bu kadar rahatlıkla denize çıkıyor olması ve orkestranın en güzel şekilde yerini alması Allah'ın bir mucizesi. Yani işte bu da Barış'ın bence hak ettiği bir şeydi ve bir araya geliyor tesadüfler. Ben bununla da çok mutlu oluyorum. Ailesi olarak hepimiz çok mutlu oluyoruz.
Bu sene esasında Barış Manço'nun 2023 yılının hayalinin bir provasını gerçekleştirdik. Çünkü Barış Manço'nun kendi vasiyet demeyelim ama hayalleri arasında ben 80 yaşıma geldiğim zaman bu sahneye yeniden çıkacağım ve 2023 eserini yeniden canlandıracağım diye bir, gerçekleştireceğim diye bir hayali vardı.
O hayali şekil değiştirdi. Belki fiziken kendi aramızda olmayacak ama o hayali gerçekleşecek. Biz de bugün esasında o hayalin ilk provasını gerçekleştirdik. Onun için hem mutlu hem gururluyuz. Çok daha güzel yerlere geleceğiz ve çok daha iyisini yapacağız 2023'te layığıyla. 2023 yılında babamız esasında 80 yaşında olmuş olacak ve herkes gibi onun da 2023 hayalleri vardı. Ve Cumhuriyetimizin henüz 50. yılında meydana getirdiği eseri 2023 esasında sahneye çıkartıp kendisinin yeniden sunacağı bir çalışmaydı. Biz bunu bir şekilde ailesi olarak onun hayalini yerine getireceğiz.
7'den 77'ye herkesin gönlünde taht kuran, ülkemizin barış, sevgi ve kültür elçisi merhum Barış Manço Beyefendi'nin ruhunun şad olması için, Muhittin Bey'in ruhunun şad olması için, bu kabristanlıkta yatan mümin ve müminatın ruhları için, hazır bulunan kardeşlerimizin de bütün geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun. Eûzu bi rabbil felak min şerri ma halak cinneti ven nas.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.